Evet. Yoğun bir hafta geçirdik bu hafta. Gündemde neler oldu? Nihat Zeybekçi Armağan Çağlayan'ın programına katıldı ve asgari ücreti yirmi iki bin liradan elli iki bin liraya çıkartırsak kiralar beş bin liradan on beş bine çıkar dedi. Evet. Hakikaten efsane bir tespit, mükemmel. Araştırdım en son ne zaman beş bin lira kira vermişiz diye. iki bin yirmi bir yılında beş bin lira kira ödemişiz. Aslında Nihat Zeybekçi bize hani eski bir market kataloğu bulursun ya. Vay be, peynir de zamanda otuz liraymış. Nostaljisini yaşattı. iki bin yirmi birden bu yana çok şey değişti. Değişmeyen tek bir şey var. Fenerbahçe'nin şampiyon olamaması. Keşke geri kalan bütün her şeyde o kadar istikrarlı gitseydi. Özellikle kiralar şu an yirmi bin lira. Üzdü tabii. Ee, Ege Üniversitesi'nden bir ilahiyat profesörümüz Tevrat'ta geçen Aden'in Adana olduğunu iddia etti. Onu gördünüz mü? Etmolojik olarak da uygun dedi. Fırat, Dicle, Ceyhun, Seyhun, Adana dedi. Tabii Yahudilere Adana sıcağını nasıl anlatacağız? Çünkü biz Adana sıcağına cehennem sıcağı derdik. Ama bir açıdan da güzel yani cennetin lezzetli bir mutfağının olması değil mi? Ben de ölsem Adana'ya gitmek isterdim değil mi? Karadeniz'in cennet olacağını mesela burada değil mi? İkna edemiyoruz. Çünkü çok kötü bir mutfağı var Karadeniz yani. Ölüp Karadeniz mutfağıyla yargılanmak hakikaten beni de üzerdi. Mükafatım bu Karadeniz mutfağı. Hani yeşillik falan çok kötü. Ayrıca gurbetçiler için de iyi değil mi sizce ya? Hani onlar hep şey der, Türkiye cennet vatan. Yani imkanımız olsa gelirdik diye. Artık başka bir argüman kalmadı. Hakikaten Türkiye cennet vatan. Adana'ya gelip yerleşebilirsiniz sayın gurbetçilerimiz. Tabii Adana şimdi düşününce çok fazla şey vaat ediyor insanlara. Yazın bence yazın kötü de kışın çok güzel. Kışın baharda mükemmel bir şey. Hakikaten cennet gibi de. Temmuz'da da cehennem sıcağı. Ya bütün ahiret deneyimini tek bir şehirde yaşayabilirsiniz. Bence Adana mükemmel o açıdan. Herkesi Adana'ya bekliyoruz. Adana'ya buradan selamlıyoruz.
Arkadaşlar
Siz Adana mısınız?
Ben Adanalıyım onun için.
Dedim her şey doğru değil mi şu an? Hiçbir şeye karşı çıkamıyorsunuz maalesef, doğru.
Aynen öyle.
Kışın baharda mükemmel cennet gibi, yazında cehennem sıcağını yaşıyor.
Cehennem gibi.
Adana tabii sevdiğiniz bir şehir ya. Neden güneşe ateş ettiniz?
Ben anlamadım ama bilenler var yani.
Bir açıklaması da yok. Ben de olsam ben de ateş ederdim. Ama mesela bir şey daha biliyorum. Ben Adana'da herkes Adana kebabı diyemiyor. Kıyma diyorsunuz.
Yo, ben Adana kebabı diyorum.
Ama bazı esnaflar onu kıyma diye satıyor ya.
Onu bilmiyorum.
O, öyle bir şey var. Ben gittim kıyma diyorduk. Okey. Artık cennet kebabı, kebabı da diyebilirsiniz yani. Adam Adana'da isim hakkını almadıysa cennet kebabı sonuçta.
Aynen öyle. Aynı zamanda cehennem kebabı da diyebiliriz. Çünkü yediğin aynen öyle.
Cehennem, o da yazın yersen cehennem kebabı olur, doğru diyorsun. Ya da yediğin yere bağlı. Çok kötü bir yerde yemek yersen bağırsakları bozarsan. Her yerde yenmiyor Adana. Ee, Arel Üniversitesi'nin robotu gördünüz mü? Bir robot geliştirmişler. Arel Üniversitesi mükemmel. Mutfak malzemelerini İngilizce say diyor. Adam knife, İngilizce bıçak demek, ona knife diyor. Mükemmel, hakikaten Türkçeleştirmiş. Mimikleri falan efsaneydi. Ve ben o haberi gördükten sonra şey dedim. Bu devrim arabalarını engelleyen ekibe şu an en çok ihtiyaç duyduğumuz zamandayız. Keşke ortaya çıkıp bu robotu engelleseydiler.
Ama mimikleri de çoğu Türk dizi oyuncularından daha iyi değil mi mesela? Handan Erçel'den daha fazla mimiği vardı robotun. Yani görenler için hakikaten daha fazla göz, kas, Handan Erçel'den daha fazla mimik yapmıştı. İstanbul Küçükçekmece'de de bir olay olmuş. Vatandaşın biri gündüz vakti kaldırım taşına hallenmiş mantara. Gerçekten efsane bir olay. Ben o haberi gördüğümde şey dedim. Adam herhalde Ferhat olmaya niyetlenmiş de bir ufaktan başlayak diye. Önce bu mantarı delelim, sonra dağlara sıra gelir inşallah diye. Allah'tan tutuklanmış. Böyle sapıkların sokakta kalması bizi üzüyor. Hoşsa kesin serbest bırakmışlar. Bunda da çok bir şey olmaz yani. Biz çok fazla tutmuyoruz içeride, yer yok çünkü. Ee, en güzel haber bence şeyden geldi, Ulaştırma Bakanlığımızdan geldi. Nallıhan yolunda bir müzikli yolumuz var artık, biliyor musunuz? Yoldan geçince belli hızla Türk marşı çalıyor. Çok güzel bence ve devlet yolu, yani ücretsiz. Tabii Pavyonlar Birliği Başkanı biz de ücretli yol istiyoruz. Yoldan geçtiğiniz zaman belli bir hızla pavyon şarkıları çalacak. İsteyene ekstradan yol arkadaşı da temin ediyoruz dedi. Ona da da kons deniyor. Ayrıca bu açıklamasıyla şöyle de bir güzel bir haber verdi. Satılmadı tarla kalmayacak. Ekonomik durgunluğu biz bitireceğiz dedi. İnşallah Pavyonlar Birliği Başkanımız da bu hayalini gerçekleştirir. Son olarak da İsrail'den bir haber geliyor. İsrail Avrupa Birliği Büyükelçisi çok fazla bebek ve çocuk öldürüyoruz diye Avrupalılar bize karşı negatif bakıyor dedi. Ya ben hayatımda bu kadar sosyopat bir devlet görmedim. Sadece çocuk ve bebek öldürmüyorsunuz. Ne var ne yok her şeyi öldürdünüz ve başbakanları çıkıp soykırım yapacağız diyor ve bütün Avrupa buna okey. Hatta şöyle bir olay da oldu, belki biliyorsunuz. Avrupa Birliği diplomatlarını bir kamp gezisinde mermiye tuttular. Tabi Alman büyükelçi, başbakanı da çıkıp şey demiş. E, o saatte diplomatlarımızın orada ne işi vardı? İsrail'den özür diliyoruz diye. Her bokta da İsrail'den özür dilemeyin, biraz da üste çıkın, yoksa insan kalmayacak orada. Gündemle ilgili bu hafta bunlar oldu. Unuttuğum bir şey var mı? Yok. Bütün gündem.